Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle saç bakım videosu çekeceğim. Ben hangi maskeleri kullanıyorum veya bildiğim maske tariflerini sizlerle paylaşacağım. Bir de işte duş sonrası nasıl bakımlar yapıyorum, neler sürüyorum, onun gibi şeyler olacak bu videonun içinde. Umarım izlemesi keyifli bir video olur sizler için de. Videonun kalan kısmını izlemeye geçebiliriz. Öncelikle ben sürekli yaptığım tarifle başlayacağım ve bugün sadece saçımı onu yapacağım. Çünkü biliyorsunuz ki her göstereceğim tarifi saçıma uygulayamam. Çok ağır gelir. O yüzden sadece kendi tarifimi yapacağım bugün uygulamak için ama tabii ki de başka tarifleri de vereceğim size. Şimdi ben bu maske tarifini sürekli saçlarıma yapıyorum ve saçlarımı mükemmel yapıyor. Malzemelerimiz sirke, zeytinyağı, yumurta. Yani eminim ki hepinizin evinde mutlaka vardır. Sirke de üzüm sirkesi olabilir, beyaz sirke olabilir. Bizim evde üzüm sirkesi vardı. O yüzden ben üzüm sirkesi kullanacağım. Göz kararı yapacağım bu maske tarifini. Çünkü her zaman göz kararı yapıyorum. Belirli ölçülerim yok. Şimdi bu maskede yumurtayı şöyle kullanacağız. Eğer saçlarınız yağlıysa yumurta akını, saçlarınız daha kuruysa yumurta sarısını kullanın. Eğer normal saçlıysanız da direkt yumurtayı da kırabilirsiniz. Ama saçınız çok yağlıysa sarısı biraz daha böyle nem kazandırıyor. Yani biraz daha yağlandırabilir. Ondan çok emin değilim. Olmadı siz denersiniz. Eğer yumurtanın tamamını kullanıp saçınızda böyle çok yağlandırma falan yapmadıysa aynı şey kuru saçlar için de geçerli. Yumurtanın beyazını kullanırsınız. Eğer saçlarınızı çok kurutmadıysa direkt yumurtayı da ekleyebilirsiniz. Ben genelde hep yumurta akını kullanıyorum. O yüzden bugün yine yumurta akını kullanacağım. Yumurtayla sarısıyla akını ben karıştıracağım şimdi. Hemen ellerimi yıkıp geleceğim. Yumurtanın beyazını maskemin içine koydum. Şimdi zeytinyağımı ekliyorum. Göz kararı koydum yine. Siz de göz kararı koyarsınız. Şimdi uygulamak için hemen banyoya gidelim. Ben geldim. Üstüme kötü bir bluz giydim. Çünkü herhangi bir leke istemiyorum üstümde. Şimdi sürmeye başlayalım. Bu arada bunun içine badem yağı falan da koyabilirsiniz. Badem yağı, Hint yağı koyabilirsiniz. Ben bazen Hint yağı koyuyorum. O da çok güzel. Bazen şey düşünüyor olabilirsiniz bu arada. İşte sirke kokar mı, yumurta kokar mı? Saçım gibi düşünebilirsiniz. Yıkandıktan sonra korkmuyor. Öyle bir sıkıntınız olmasın. Bunu yani saçınız gerçekten pırıl pırıl oluyor. Bana teşekkür edeceksiniz gerçekten. Annem bunu çok yapardı. Ben de annemden öğrendim. Nasıl ama? Umarım size de bana geldiği kadar iyi gelir. Birazcık kokusu kötü ama sirke kokusu artık yapacak bir şey yok. Güzellik için değer.
Saç bakım videosu istemişsiniz. Ben de isteklerinizi yapmaya çalışıyorum. Bu arada saç uzatmak için de soru sormuşsunuz. Nasıl uzatabilirim diye. İlk başta aslında insanlar şey düşünüyor. İşte saçını uzatmak istediklerini, saçımı kestirmeyeyim, uçlarından aldırmayayım gibi düşünüyor. Onu yapmayın. Saçınızın hızlı uzamasını istiyorsanız eğer düzenli bir şekilde uçlarından aldırmanız gerek kırıklarını. Çünkü eğer kırıklarını aldırmazsanız bu kez şey oluyor hani. Saçınızın o kırık olan kısmından sürekli kırılıyor. Hiçbir şekilde saçınız uzamıyor. O yüzden eğer saçınızın uzamasını istiyorsanız hızlı bir şekilde saçınızı bence düzenli olarak kestirin. Çok önemli. Benim mesela saçlarım çok hızlı uzar. Yani çünkü düzenli şekilde kestiririm her zaman. Bir de şey oluyor. Saçı uzayanın tırnağı uzamıyor. Tırnağı uzayanın saçı uzamıyor. Öyle bir şey var. Sizde de öyle mi? Asla ikisi hızlı uzamaz ama. Eğer sizin ikisi de hızlı uzuyorsa çok şanslısınız. Bu arada ben doğal zeytinyağı kullandım. Siz normal marketten de alabilirsiniz. Saçlarınızın uçlarını özellikle çok iyi sürün. Bu arada sirke saçlarınızı çok güzel bir şekilde parlatıyor. Aşırı canlı duruyor saçlarınız. Zeytinyağı ise saçlarınızı besliyor, nemlendiriyor. Yani böyle kırılmış saçlarınızı onarıyor. Özellikle yumurta da zaten o için. Yumurta da zaten biliyorsunuz ki yumurtanın onarıcı bir görevi var. İçindeki proteinler sayesinde saç kırıklarınızı onarıyor. Saçlarınızın daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Özellikle uçlarına çok iyi sürün. Her yerimiz battı. Şimdi ben şöyle uçlarını şöyle saçlarımı yana topluyorum. Bu arada makyaj yapmayı unutmadım. Çünkü duştan sonra birazdan makyajsız çıkacağım karşınıza. Dedim bari bu kadarcık şey olmasın annem. Çok özenmemiş gibi durmayayım diye girişte makyajla gireyim dedim. Zaten <laughs> videoyu kapatırken makyajsız kapatacağım. Yani sizi o kadar da düşünüyorum. Ah, sirke gözümü yaktı. Bu sirkenin kokusu çok ağır ya. Şimdi ellerime batırdım. Ve şu şekilde iyice her yerine masaj yapıyorum. Masaj yapmak da önemli çünkü saç diplerinize iyice bu sirkeyi ya yumurtayı yedirmeniz gerekiyor. Şu şekilde, oh hem hoşunuza gidiyor. Şu şekilde iyice saç diplerime yediriyorum.
Arkasına çok sürmemişim sanki. Şimdi saçımı kelebek bir tokayla tutturuyorum. Bu arada saç uzatmak için, saç dökülmeleri için olan tariflerimi duştan sonra bakımımı yaparken anlatacağım. Şimdi ben bir saat böyle bekliyorum. İsterseniz siz 20 dakikada bekleyebilirsiniz. Ben genelde bunu sürdüğümde bir saat bekliyorum. Bir saat sonra görüşürüz. Duştan çıktım. Şimdi geldim. Cilt bakımı yapacaktım. Dedim bari video çekiyorken sizlerle birlikte onu da yapalım. İlk başta cilt bakımı yapacağım. Daha sonra tekrar saça döneceğiz. Ben Benli'nin pamuğuyla şu akan gözümü temizleyeceğim. Halbuki duşa girmeden önce Neutrogena'nın Deep Clean'ini kullanıyorum. Bu çok güzel yağ bazlı bir temizleyici ve gözlerinizi hiç zorlamadan temizliyor. Aslında duştan önce ben temizledim ama herhalde iyi temizleyememişim. Şunu söyleyeceğim. Ne yapıyorsam onu gösteriyorum. Tüm samimiyetimle. Yani saçım için ne kullanıyorsam, işte ne bileyim yüzüm için ne kullanıyorsam kullandığım her şeyi size gösteriyorum. Şimdi bir de yüzümü temizleyeceğim. Duştan çıktım ama yine de miseler temizleme suyuyla bir üstünden temizleyeceğim. Daha sonra serumumu sürüp devam edeceğiz. Buramdaki sivilceyi görüyorsunuz değil mi? Delireceğim. Yemin ederim delireceğim. Beni çok zorluyor cildim. Şimdi ben normalde bunun bende AHA serumu, C vitamini bir de leke giderici var. Şimdi ben C vitamini kullanmaya bir süre ara verdim. Çünkü güneşte C vitamini de zaten yüzü hassaslaştıran bir serum. O yüzden böyle sıcaklar biraz gidene kadar C vitaminini kullanmaya ara verdim. O yüzden sabah AHA serumu sürüyorum. Gece de leke serumumu sürüyorum. Yani şu an AHA serumumu süreceğim. Sürerken de ilk başta bir şöyle üstünden yedireyim. Size gece cilt bakım rutinimde bahsettiğim bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Derma Roller. Derimin daha alt kısımlarına nüfuz etmesi için Derma Roller kullanıyorum. Şimdi size bu Derma Roller saçta da bahsedeceğim. Özellikle şey soranlar olmuş. İşte özellikle şu belli noktalarda saçı dökülen insanlar veya saçı çok dökülen insanlar. Eğer bu tür problem yaşayan aranızda kişiler varsa size bir şey söyleyeceğim. Burada aktif sivilceleri kesinlikle bu derma roller'ı getirmiyoruz. Nemlendiricimi de süreyim. Nemlendirici olarak Sinoz'un leke kremini kullanacağım. Daha sonra saça dönelim.
Şimdi saça geçiyoruz. Saçımı tertemiz yıkadım. Ben bir tarayacağım önce. Saçlarımı daha kolay tarakla açabilmem için bu sprey kullanıyorum. Bu sprey Humlife'dan aldığım bir sprey. Sprey merak ederseniz yorumlara yazın, alta linklerim. Saçlarınızı çok kolay bir şekilde açıyor. Hiç zorlanmıyorsunuz. Yumuşacık yapıyor saçlarınızı. Yumuşacık yapıyor saçlarınızı. Ben çok seviyorum ve sürekli kullanıyorum her duştan sonra ve ona rağmen çok uzun gitti bana. Yani bayağı 3-4 aydır kullanıyorum düzenli olarak ve hala var. Çok bereketli bir ürün yani. Bunu sıktığımda saçlarımı çok kolay açıyorum. Gerçekten çok kolay açıyorum. Hiç zorlanmıyorum. Gördüğünüz gibi. Saçınızı o kadar yumuşacık yapıyor ki hiç zorlanmadan saçınızı açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bitti bile. Ama onu kullanmadığımda çok zorlanıyorum saçımı açarken. Şimdi saçlarımı taradım. Koronadan dolayı saçlarım inanılmaz dökülüyor. Olarak saç dökülmesi problemi yaşayan izleyicilerim. İşte belirli noktalarınızda saçlarınız döküldüyse bu dermaroller onun için de mükemmel bir ürün. Çünkü bu ucundaki iğnecikler, ben cilt bakım rutinimde bunu bayağı bir detaylı anlatmıştım. O yüzden şu an o kadar uzun anlatmayacağım ama şunu söyleyeceğim. Bu derma rollerla cildinize masaj yaptığınızda bu iğnecikler cildinize işte girip çıkıyor. Tabii ki de gözle görülür bir kanama, ne bileyim yara vesaire yapmıyor. Ama bizim beynimiz bunu yara olarak algılıyor ve doğal olarak beynimiz işte bir sürü hücre gönderiyor. Kolajen falan gönderiyor. O yüzden saç çıkmayan bölgelerinize derma rollerla düzenli bir şekilde masaj yaparsanız hücre yenilenmesinden dolayı ve işte kolajen desteği falan bir sürü daha hücre gönderiyor. İsimlerini şu an teker teker söylemeyeyim ama saç çıkarmanızı çok güzel bir şekilde hızlandıracak ve ben bunu 17 liraya aldım Trendyol'dan. Tabii ki bunun daha pahalıları da var ama ben de yeni başladım sayılır. O yüzden ilk deneme anlamında bunu almıştım. Bir Trendyol'dan alın, bir deneyin istiyorsanız zaten 17 lira pek bir şey değil. Eminim saçlarınız çıkacaktır. Ve diğer bir yol, o bölgeleri sarımsak sürün. Biliyorsunuz ki kaş çıkmayan noktalarımıza da sarımsak sürdüğünüzde çok güzel bir şekilde kıl çıkarmayı hızlandıran bir yöntem. Saçınızın çıkmayan yerlerine sarımsak sürerek sarımsağı ortadan ikiye kesin. İşte o suyunun değmesi gerek. İyice oraları sürerek saç çıkma hızınızı arttırabilirsiniz. Şimdi ben normalde 2 haftada bir Hint yağı sürüyorum saç uçlarıma. Ama geçen hafta sürdüğüm için bugün Hint yağı kullanmayacağım. 2 haftada bir falan Hint yağı saç uçlarınıza sürerseniz saçlarınız kolay kolay kırılmıyor. Ben Pantene'in yağ terapisini kullanıyorum. Elime birazcık alıyorum duştan sonra. Bunu diplere getirmeden, çünkü diplere getirirseniz saçlarınız yağlanır.
Böyle saç uçlarımı uyguluyorum. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Ben bunu arada bir tüm saçıma sürüyorum. Saç diplerim de dahil olmak üzere. Sonra zaten duş alıyorum. Saç diplerimi falan da yumuşacık yapıyor. Daha sonra bu L'Oreal Elseve Mucizevi yağsını ben çok seviyorum. Hatta gördüğünüz gibi bitmiş. Çok güzel bir şey yani. Yumuşacık yapıyor ve ısıdan da koruyor. Özellikle saçlarımı düzleştireceğim zaman veya ne bileyim maşa yapacağım zaman bunu kullanıyorum. Saçlarınızı yumuşacık yapıyor. Besliyor ve içinde bir saniye. İpeksi yumuşaklık, muhteşem parlaklık, kusursuz şekillendirme, saçı ağırlaştırmaz, altı değerli çiçek özü vermiş. Ay bu arada şundan bahsetmeyi unuttum. Az önceki maskemi kimler kullanabilir? Az önce saçıma uyguladığım maskeyi eğer saçınız çok dökülüyorsa, saçlarınız matsa, çok kırığınız varsa, çünkü yumurta saçlarınızı çok güzel bir şekilde onarıyor. Zeytinyağı saç diplerinizi inanılmaz şekilde besliyor ve yumuşacık yapıyor. Sirke de saçlarınızı çok güzel şekilde parlaklaştırıyor. Ve yapın, memnun kalacağınıza %200 eminim. O yüzden lütfen yapın, ihmal etmeyin. Ayda bir yapsanız o bile yeter zaten. Sürekli yapmanız gereken bir şey değil. İsterseniz bir saat, isterseniz 20 dakika bekletin. Az göz kararı da koyabilirsiniz. Yani illa böyle ölçülü koymanıza gerek yok. Zaten hiçbir saçınıza zarar verecek şeyler değil. O yüzden ölçülü yapmanıza gerek yok. Ben ölçüsüz yapıyorum. O yüzden size bir ölçü vermedim. Sadece o yumurta sarısını eğer saçınız yağlıysa kullanmayın, beyazını kullanın. Saçınız kuruysa da aynı şekilde sarısını kullanın. Ama istiyorsanız belki ilk maske deneyiminizde deneyebilirsiniz. Hani direkt bir tüm yumurtayı kırın. Bakalım saçınızda nasıl bir şey olacak. Hani yağlandırma yaparsa tabii ki de çok kötü bir şey olmaz ama yani en fazla yağlandırır. Yağlandırır veya kurutursa diğer maskelerinizde işte dediğim gibi sarısını ayrı, beyazını ayrı kullanabilirsiniz. Onu lütfen bir deneyin. Şunu da söyleyeyim. Saçlarınız eğer uzamıyorsa, öyle bir yorum gelmişti. Eğer saçlarınız kolay kolay uzamıyorsa yeşil çay. Yeşil çayı normal sallama bir yeşil çay alın. Onun suyuyla saçlarınızı iyice masaj yapın. Yeşil çay saç uzamasını inanılmaz şekilde hızlandırıyor. Keratin yağları var. O yağlardan saçınıza sürün düzenli bir şekilde. O saç uzamasını aşırı şekilde hızlandırıyor. Bu maske de aslında sizin az önce yaptığım zeytinyağı olduğu için içinde saç diplerinizi besleyerek saçlarınızı hızlı uzatıyor. Ama dediğim gibi saç kırıklarınızı da düzenli olarak aldırmanız çok önemli. Yani saçlarınızı düzenli olarak kestirmediğiniz takdirde o kırılan kısımdan sürekli saçlarınız kırılacaktır ve doğal olarak hiç uzamaz olmayacak saçınızda. Ben eğer saçımı kurutacaksam bu Elidor'un elektrik önleyicisini kullanıyorum. Eğer saçımı kurutmayacaksam belirgin bukleleri kullanıyorum. Çünkü saçlarımı genel olarak dalgalı seviyorum. Ama bugün saçlarımızı kurutacağımız için elektrik önleyici.
Elektrik önleyicisini kullanacağım. Gördüğünüz gibi çok bir şeyim yok hani. 3-4 ürünüm var. Çünkü gerçekten ne kullanıyorsam onu söyledim size. Öyle kullanmadığım ürünleri buraya getirmedim. Ama lütfen bu derma roller'ı da deneyin. Tamam mı? Çünkü saçlarınızı çıkmayan yerlerini inanılmaz şekilde, saçlarınızın çıkmayan yerlerini, hücrelerini yenileyerek çıkmayan yerlerinize çok güzel saç çıkarıyor. Bir kez daha tarayayım saçımı. İnanılmaz şekilde iyi geliyor ve şu an saçlarım yumuşacık. Şimdi son olarak saç uçlarıma ben bu Avon'un saç serumunu kullanıyorum. Şöyle netleyeyim. Bu saç serumunu kullanıyorum. Saçlarımın uçlarına sürüyorum. Saçlarımı inanılmaz şekilde besliyor. Yumuşacık yapıyor. Ve kokusu da çok güzel. Bunu da düzenli olarak saç uçlarıma getiriyorum. İyice yedirelim. Saçlarımı bir şöyle göstereyim. Belki şu an ıslak olduğu için belli olmayabilir ama kurutacağım şimdi. Bekleyin beni, son halini birlikte görelim nasıl parlak. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Şuraları birazcık toplayayım. Ben bu fırçayla saç kurutmayı bir türlü beceremiyorum. O yüzden tarakla kurutuyorum. Baş. Bu arada şunu söyleyeceğim. Kesinlikle böyle dümdüz bir saç beklemeyin. Çünkü hiç beceremiyorum. Böyle hafif düz hafif dalgalı bir saç çıkacak. Göreceksiniz şimdi son halini. Saçlarımın parlaklığına bakar mısınız? Çok güzel. Ben saçımı iyice kurutup geldim. Şu şekilde göstereyim.
Saçım çok parlak, canlı canlı duruyor ve dolgun duruyor. Çünkü dediğim gibi bu maske harika bir maske. Saçıma videoyu kapattım, hiçbir işlem uygulamadım. Sadece kurumasını bekledim. Ne bir maşa ne bir şekil verme, hiçbir şey yok. Direkt kendi hali, kendi dolgunluğu. Gerçekten maske harika. Lütfen üşenmeyin, yapın. Saçınız dökülüyorsa, işte ne bileyim saçınız dökülüyorsa, çok kırığınız varsa, saçınız yıpranmışsa, matsa bu maske size çok iyi gelecektir. Bazı sorulara da cevap verebilmişimdir umarım. İşte kısa saç nasıl uzatılır gibi sorular gelmişti. Veya belli noktalarda saç dökülürse o saçlar nasıl uzatılabilir gibi sorular gelmişti. Umarım onlara da cevap verebilmişimdir. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir beni. Eğer keyifle izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana desteğinizi lütfen esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.